Amca bu muhtarlık işini iyi biliyor. Köye çok hizmeti dokunacak. Bırak Allah aşkına, ne hizmeti? Kendi cebini doldurmaktan başka ne yaptı bu zamana kadar? <laughs> Ha, yalan yok. Biraz da benim cebimi doldurdu. Ondan mı parlatıyorsun adamı? Ee, sen de haklısın hacı. Ne yapalım amcaoğlu? Açken, açken muhalefet olmaz. Açken hükümeti savunanı gördüm de muhalefet edeni zor dediğin gibi haklısın.
Hatırlıyor musun otuz yıl önce nasıl mutluyduk?
Saçmalama, otuz yıl önce tanışmıyorduk bile.
Ben de onu diyorum işte.
Nine, dedem neden kahveden hiç çıkmıyor? Çayı kötü mü yapıyor?
Hayır evladım, çay değil mesele. Köyde sadece kahvehane var. Allah muhafaza pavyon olsa oradan çıkmazdı. Kanı bozuk bu adamın.
Hayvanlar bağırıyor ahırda. Yemlerini suyunu vermedin mi?
Önce evdeki öküzü doyuruyordum.
La havle, Allah beni affetsin.
Ee, oğlumuz ne iş yapıyor?
Mühendis atanmayı bekliyor.
Alım yok ki. Bu iş olmaz bey.
Atansa bile uzaklara atanacak. Bence de olmaz. Ne kadar istiyorsun?
Yüz bin.
Çok istiyorsun. O kadar etmez, elli bin ver.
Keserim kendim yerim, son fiyat seksen beş bin.
Kesince haber ver de bari billurunu alayım.